Ayhan Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bize Kocaeli'nden geliyorsunuz. Düzenli olarak yaklaşık 3 aydır seanslarınıza devam ediyorsunuz.
Evet.
Öncelikle ben disiplininiz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çünkü saç işlemlerinde özellikle disiplin çok önemli.
Evet.
Bu konuya siz de inandığınız için probleminiz neydi Ayhan Bey?
Benim problemim üst tepe noktası ve yanlarda açılmalar mevcuttu. Bunun için saç ekimi istemedim ben. Sizin tavsiyeniz üzerine saç lazer tedavisine uygun gördüm.
Hı hı.
Şu an gayet memnunum yani.
Yeni saçları görüyoruz değil mi?
Evet zaten
Tepede bayağı bir saçlanma oldu.
fotoğraf ve videolarda gördüğüm kadarıyla gayet de memnunum bu lazerden.
Değil mi? Tepeyi artık fotoğraf ve videoda görebiliyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla da tepe bölgesinde ciddi anlamda saçlanma var.
Evet, kesinlikle.
İnşallah bundan sonraki süreçte çok çok daha iyi noktalara geleceğiz ama bu bile gerçekten beklentimizin üstünde çok güzel sonuçlar elde ettik.
Evet.
Ben de seanslarınıza devam ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bundan sonra da inşallah kalan protokolü de tamamlayacağız beraber.
İnşallah.
Peki, teşekkür ediyoruz Ayhan Bey'e bizi tercih ettiği için.
Rica ederim.